Arkadaşlar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Çok mutlu oldum. Öncelikle koronavirüsle ilgili ve koronavirüs başladığından bu yana başladığından bu yana yapılan ciddi mücadeleden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Hekim camiası olarak hekimlerimizin adına konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz koronavirüs başladığında iki bin on dokuzun Aralık ayında Wuhan kentinde bu dedikodu çıktığında derhal Türkiye'de çok ciddi tedbirler alınmaya başladı. Ne oldu? Hekim camiası hazırlığını yaptı. Sağlık Bakanlığı hastanelerle ilgili ciddi çalışmalar yapıldı. Hastaneler hazırlandı. Laboratuvarlar hazırlandı. Patologlar kendilerine çeki düzen verdiler. Koronavirüsün daha Türkiye'ye gelmeden önce yapılan en büyük işlem veya eylem bilim kurulunun oluşturulması. Memleketimizde büyük, çok büyük hekimler var. Kimler var? Patologlar var, enfeksiyon hastalıkları uzmanları var, dahiliyeciler var, çocukçular var, anestezi uzmanları var, biyokimyacılar var, e, göğüs hastalıkları uzmanları. Bu arkadaşlardan oluşan e, çok ciddi bir bilim kurulu oluşturuldu. Memleketimizde hakikaten büyük bilim adamları var. Bir hekim olarak söylüyorum. Öncelik budur. Yani bilim ne dediyse, ilim ne dediyse ona göre hareket ettik biz. Hareketimiz, tarzımız, tavrımız bu olmuştur. Yani e, mücadelede diyorum. Bilim kurulunun verdiği kararlar neticesinde e, sonuca gelindi ve kararlar alındı. Ne oldu bu süreç içinde? E, hastalarımızı biz, hiçbir hastamızı zengin, fakir, yaşlı, genç diye ayrım yapmadık. Hastanelerimizde hepsine eşit oranda ve anında acil olarak şikayet olan herkese müdahale edildi. Testler yapıldı. Bugün yüz binin üzerinde her gün test yapılıyor. İnşallah yakın zamanda yüz elli bin olacak. Testler yapıldı. Efendim ülkenin her tarafına ulaştı. Niye böyle çok hızlı bir e, çalışmaya girdik? Sebebi şudur. Artık global bir dünyada yaşıyoruz. Küresel bir dünyada yaşıyoruz. İnsanlar birbirine çabuk ulaşıyor. Bir insan yirmi dört saatte bütün dünyayı dolaşıyor. Dolayısıyla çabuk ulaşacağını biliyorduk. Şu anda bir yaygın bir dönemdeyiz. Onu da söyleyeyim. Ee, hastalık çok. Fakat yapılan, e, alınan tedbirler, hekimlerin tecrübesi, hastanelerimizin çok oturmuş olmasından dolayı hafif atlatıyoruz inşallah. Yine de her şeye rağmen tedbir elden bırakmamamız lazım. Ne yaptı Avrupa? Fransa'sı, İspanya'sı, Almanya'sı, İtalya'sı hastalarını E, parklarda, bahçelerde bıraktılar. Hasta ayırdılar. Bizde olmadı. Türk milleti büyük bir millettir. Ben her zaman söylüyorum. Türk milleti seferberlik yapmış, Kurtuluş Savaşı yaşamış bir milletiz. Atatürk ne diyor? Diyor ki beni Türk hekimlerine emanet ediniz. Bu boşa söylenmiş bir laf değildir. Yeterince çok ciddi dedim demin hekim camiamız var. Biz yüz yıldır zaten bulaşıcı hastalıklarla uğraşıyoruz. yüz senedir bulaşıcı hastalıklarla uğraşıyoruz. Bir tecrübemiz var. Şu anda bütün dünya Türk doktorlarını, Türk tabiplerini ve Türkiye'nin koronayla olan mücadelesini gıptayla seyrediyor. Bunu samimice söylüyorum. Bak çok samimice söylüyorum. Ben burada siyaset yapmam. Hatta sağlık üzerine siyaset yapılmasına da şiddetle karşıyım. Gıptayla Türkiye'yi seyrediyor. Niye? Yoğun bakımlarımız yeterli. Efendime söyleyeyim, e, laboratuvarlarımız yeterli, hekimlerimiz çok yeterli. Ben her zaman şunu söylüyorum. Türk tıbbı Avrupa'nın çok önünde. Sizinle daha önce ikinizle de yaptığım röportajda ne demiştim? Türk tıbbı Avrupa'nın önünde, Amerika'nın önünde. Şimdi sözümü değiştiriyorum. Amerika'nın da önündeyiz. Kesin. Onlar hastalarını yaşlı, genç, fakir, zengin ayırıp parklarda bıraktılar. Orada ölüme terk ettiler. Biz bir tane bile hastamızı sokakta bırakmadık. Allah'a çok şükür. Mücadele verildi, verilmeye de devam ediyor. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'na ve tüm hekim arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca şeyle ilgili, hekimlerle ilgili e, şunu söylemek istiyorum. Hekim camiamız çok büyük fedakarlıklar yaptı. Gece gündüz evine gitmedi, aylarca evlerine gitmedi. Hatta hastanede en riskli grup hekim camiasıdır bu şeyde ve sağlık camiasıdır. Hastayla çünkü baş başa. İcabında hastadan mikrobu kaptı, evine gitti, ailesine bulaştırdı. Bu konuda kaybettiğimiz hekimlerimiz var. Başta benim hocam Profesör Murat Dilmener Bey isimli hastaneye verildi biliyorsunuz. Şeyde, Atatürk Havalimanı'nda. Feriha Öz Hanımefendi Sancaktepe'de ismi verildi. Efendim Cemil Taşçıoğlu'nun Taksim Hastanesi'ne ismi verildi ve ismini sayamadığım çok sayıda doktor arkadaşımızı bu konuda şehit ettik. Görev başında şehit oldu bunlar. Ee, bu isimlerin verilmesinden dolayı da bir vefa örneği göstermiştir. Onun için de yetkililere çok teşekkür ediyorum. Ayrıca eğer müsaade ederseniz biraz Azerbaycan'dan birkaç kelime bahsetmek istiyorum. Azerbaycan'da bir maalesef şunu söyleyeyim, halk yanlış anlıyor, bir savaş yoktur. Ne var? Ermenilerin gasp ettiği, yerleştiği, resmen Azerbaycan'ın topraklarını işgal ettiği topraklardan çıkarma söz konusu. Onlar oradan çıkacak. yirmi yedi yıldır, doksan iki doksan üçten beri hatta otuz sene yakındır orada işgal halindeler. altı yüz küsur insanın çocuk demeden, kadın demeden e, şehit ettiler, katlettiler. Efendim orayı işgal ettiler. Şu anda Azerbaycan'ın biz yanındayız. Azerbaycan bizim canımızdır, kanımızdır, kardeşimizdir, her şeyimizdir. Azerbaycan'dan, e, Karabağ'dan, Azerbaycan topraklarından Ermenistan çıkana kadar mücadele devam edecek. Biz de bunu canı gönülden destekliyoruz. Çünkü mağdur Azerbaycan. Her şeyden önce çok mağdur. Ermenistan başta Fransa olmak üzere emperyalizm kuklası olmuş terörist bir devlet. Aynı Yunanistan gibi o da öyle. Terörist bir devlet. Ee, bu konuda Türkiye tek yürek. O konuda başka söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Sorunuz varsa cevaplandırırım.